Ya şöyle, Gazze'yi her zaman müdahale edebiliriz, istediğimiz gibi ilerleyebiliriz diyorlar ama Türkiye'ye karşı böyle bir gücü kendilerinde muhtemelen bulmuyorlardır. Bu da işte son dönemdeki gerçekten savunma sanayi başta olmak üzere Milli İstihbarat Teşkilatı ve diğer etkenlerde çok fazla etkisini gösteriyor. Aslında bu benim de işte sahada gördüğüm, ilk sınır ötesi operasyonda gördüğüm ve o günden bugüne değişen çok şeyi böyle bakınca görebiliyorsun ama bir de görmeyenler var. Bu görmeyenler de seni zaman zaman sinirlendiriyor programlarda.
Ya görmüyor değiller.
Görmek istemiyorlar belki de.
Bak e, nefret edilen eden ülkelerin savunma stratejistleri bile bu gerçekleri raporlarında yazarken görmüyor demeyi ben artık kabul etmem artık. Ha.
Bir art niyet ararım diyorsun.
Görmemek başka bir şey ya. Hani görmezsin, dersin ki ben kardeşim bu konuda cahilim dersin. Tamam mı? Geçersin. Sen eğer bir de üstüne üstlük yapılanı D N R'larda satılan makete benzetirsen, ya ne abartıyorsunuz ya? Niye abartıyorsunuz ki yapılan şeyleri ya? Bu bildiğiniz zaten şey. Ne?
Maket.
Maket. Nerede satılıyormuş? Gidin herhangi bir tane satılan dükkandan alırsınız bunu. Niye abartıyorsunuz ki ya? Demek yalnızca görmemek olarak mı söyleyeyim ben size?
Evet.
Ya abartıyorlar ya. Aslında öyle bir Anadolu diye bir uçak gemisi yok ya. Ya doğalgaz falan bulunmadı arkadaşlar. Ruslar alttan bir boru döşediler. Türkiye'de onu verdiler, veriyorlar. Aslında Rusya Türkiye'nin iç siyasetine müdahale ediyor.
İtalya arabaları, TOGG'ları gönderiyor.
İtalya'dan geliyor, limana koyuyorlar, limandan içeri giriyor. Bunları söylemenin neresi görmemezlik? Tam tersi.
Doğru.
O kadar iyi görüyorlar ki. Senden benden daha iyi görüyorlar. Senden benden daha iyi gördüğü için aşağılamaya çalışıyor. Görmese bunu da anlatmaz.
Çok güzel.
Gördüğü için anlatıyor. Yani onu o kadar güzel engelleyecek ki. Mesela şimdi Ceyhun Bozkurt'ta bir kitap yazıyoruz. Tam da bunun hikayesini yazıyoruz. Tam da bunun hikayesini yazıyoruz. Yani Türkiye'nin geçtiği sürecin içerisinde o kadar ilginç bir yerden geçiyoruz ki.
Ne zaman yayınlanır onu da belirtelim.
Vallahi inşallah e, aslında çok daha erken yazacaktım.
Ama evet, yoğunluk.
Ama e, bana hayat müsaade etmiyor, <laughs> öyle söyleyeyim. E, ama çok güzel bir kitap geliyor. Ve herkes şunu anlayacak. Yok ya diyecek. Yok. Yani hani bugün Selçuk Bayraktar'a falan yapılanları falan konuşuyoruz ya. Dün, dün Bahçeli Evler'de e, kitap fuarındaydım. Biliyorsun fuarlarda bir saat öncesinden şey başlıyor. Küçük bir konuşma yapıyorsun, sonra imzaya geçiyorsunuz.
İmza günü başlıyor.
Çok da güzel, çok da keyifli bir sohbet oldu gelenlerle. Allah razı olsun, pazar günü doldurmuşlardı gün orayı. <clears throat> İnsanlara üç tane, dört tane soru sordum. Bu ülke Hepimiz nasıl büyüyeceğiz? Bana söyler misiniz dedim. Üretim yapacağız dediler. Çok güzel. Doğalgaz bulacağız. Çok güzel. Petrol bulacağız. Harika. Savunma sanayinde yeni ürünler yapacağız. Eyvallah. İnovasyon yapacağız. Eyvallah.
O da tamam.
Çok güzel. Şimdi dedim anlattığımız, ben şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Mesela dedim e, savunma sanayinde öyle bir ürün yapacaksınız. Örnek veriyorum dedim. İHA'lar yapacaksınız. E, bunu yapanı Türkiye'de ne yaparlar diye sordum. Bütün salon şöyle söyledi. Döverler. Peki petrol bulduk desem ne yaparsınız? Petrolü bulana ne yaparlar dedim. Döverler. Doğalgaz bulduk desem ne yaparlar?
Dalga geçerler, döverler.
Döverler. Döverler dedim işte dalga geçmek ve diğerleri.
Aynen.
Mesela dedim e, yerli ve milli bir araba yapsan ve bunun adını da böyle güzel koysan ne yaparlar? Döverler. İşte çok önemli bir inovatif bir ürün çıkarsan Türkiye'de ve bunu dünyaya pazarlasan ne yaparlar? Döverler. Ya dedim arkadaşlar bir tuhaflık yok mu? Bir tuhaflık yok mu dedim. Normalde dedim bunu yapan ülkeye katkı sandığı için adamı dedim başımızın tacını yaptığımız yerden dedim hepiniz dedim dövüleceğini söylüyorsunuz. Çünkü dövüldüğünü görüyorsunuz dedim. Yani oradaki herkes AK Partili, M H P'li veya işte ne diyeyim Cumhur İttifakı'ndan değil. Herkes orada.
Bu ülkenin bireyi, vatandaşı.
Bu ülkenin bütün katmanları orada. Bütün milletimiz orada. Dövüldüğünü görüyorlar çünkü. Ben size söyleyeyim ya, dünyanın neresine görülmüş? Mesela Apple firmasının sahibinin e, şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin katkısına kadar biliyor musun?
Ne kadar abi?
Yani toplam cirosu neredeyse Türkiye'nin cirosu kadar.
Ya aynen öyle.
Gayri safi milli hasılası kadar. Arkadaş bir Apple firmasından bahsediyorum. Siz hiç gördünüz mü Apple firmasının sahibiyle kavga edildiğini? Veya işte Amerikan uçak üreten e, firmaları var. Mesela uçak üreten firmasının sahibinin dövüldüğünü gördünüz mü siz hiç?
Elon Musk'ın bile de öldüğünü görmedik yani. Hani o bile o kadar aykırı olmasına rağmen.
Göremezsiniz değil mi? Tabii Tesla'sını yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor değil mi?
Evet.
Göremiyorsunuz değil mi? Neden? Çünkü onun kattığı katma değer ülkeyi bir üst lige taşıyor.
Ve zirvede hep yerini sağlıyor.
Beğenmedikleri, beğenmedikleri ve kızdıkları, beğenmedikleri ve kızdıkları kimden bahsediyorum? Selçuk Bayraktar'ın şirketinden bahsediyorum. Sana küçük bir hikaye anlatacağım. Aynı görüşte olmadığım bir arkadaşım var benim. Aynı görüşte değilim. Siyasi olarak aynı görüşte değilim. E, büyütülme tarzımız, hayat tarzımız da e, aynı değil. Ama kırmızı çizgilerimiz aynıdır. Yani vatan konusunda, millet konusunda, e, demokratik düşünceler konusunda aynı fikirdeyiz. Ama bak iki konuda hiç aynı fikirde değiliz. <clears throat> Ben Teknofestlerle ilgili konuş, konuştuğumda bana şey demişti bir gün. Ya Meteciğim artık abartıyorsun. Yani çok abartıyorsun. Yani Teknofestlerin gençlerin hayatına nasıl bir etkisi olabilir ki demişti bana bir gün. Tamam dedim ya, konuşmayacağım bir daha sana bu konuda bir şey konuşmak istemiyorum. Bu söylediğim arkadaşım çok önemli bir iş insanı.
Geçen gün dedi ki ya ben sana özür diliyorum dedi bana. Hayırdır dedim ya. Benim dedi arkadaşlarımla beraber biliyorsun büyük bir burs şeyimiz var, grubumuz var. Türkiye'nin her tarafından başarılı üniversite öğrencileri İstanbul'a geldiğinde onlarla mülakatlarını yapıyorlar. Çok da ciddi bir burs veriyorlar. Çok da başarılı öğrenciler. Bir de mülakatlarını kendisi yapanlardan bir tanesi. Aynı zamanda ondan mentörlük de yapıyor. Ben dedi yaklaşık dedi işte yüze yakın öğrenciye şeyini ben yaptım dedi mülakatını. Bunun elli tanesi erkek, elli tanesi kız. Sana bir şey soracağım, söyleyeceğim dedi. elli tane e, üniversiteyi kazanan başarılı öğrenciye sorularımızdan bir tanesi şuydu. Bu üniversiteye girmenize, mühendislik okumanızda e, sizi motive eden konu neydi dedi sordum.
En büyük konu neydi?
Erkeklerin dedi neredeyse tamamına yakını Teknofest dedi bana dedi. Ve bunu söylerken ilk aklıma sen geldin. <laughs> Her bir soru benim suratıma tokat gibi patladı dedi. Sen dedi bunu sana bana söylemiştin. Ama ben sana söylerken dedim, bunu dedim bir e, siyasi görüş olarak söylememiştim. Ben oradaki çocukların girip gözüne bakmıştım. O çocuğun uçağa bakarken, o uçak uçarken çocuğun o uçağı gördüğündeki şeyi yaşadım. Çünkü ben de oradan geçtim. Ben de devlet parasız yatılı okullarında okudum. Ben de bir işçi çocuğuyum. Beni motive edecek bir şeye ihtiyacım vardı. Benimle senin arandaki en büyük fark şu. Sen ağzında altın kaşıkla doğansın. Benim ise ekstra bir motivasyona ihtiyacım var.
Askeri okullarda büyüyen, e, o dağlarda ülke için.
Büyüyen. Beni, o, beni hep benim beni beni bir başarı motive etmişti. O çocuklar Teknofest'e gittiklerinde çocuklar hep şey diyor demişler onlara. Sen yapabilirsin. Biz yaptık, sen de yapabilirsin.
Selçuk Bayraktar'ın en büyük motivasyonu o.
Ben de onu söylüyorum. Yaptığı hiçbir SİHA ve İHA'dan öte bence milyonlarca çocuğa başarabilme hissiyatını aşılamış olması bence övülmesi gereken, babası, rahmetli babasından başlayarak övülmesi ve konuşulması gereken önemli konulardan bir tanesi. O bir, o bir devrim, devrimci. Bak söylüyorum, Selçuk Bayraktar'ın babası, amcaları ve şu anda kendi yarattığı ekol. Aslında bir devrimci onlar. Hangi devrimci biliyor musunuz? Silah devrimcisi değil. Bakış açısını değiştiren, bakış açısını değiştiren bir devrim yaptılar.
Bilinç, bakış. Kesinlikle.
Tamam. Ve bunu bana söyleyen arkadaşım, bak ne diyorum sana, elli kişinin neredeyse tamamına yakını Teknofest dedi bana diyor.
İşte senin anlatmanla idrak etmiyor ama orada gözüyle gördüğü zaman e, anlıyor. Ama işte gitseydi çoğu da gitmiyor. Yani gitmeden yorum yapıyor.
Gitmez çünkü neden? Çünkü neden? Çünkü orası Cumhur İttifakı'nın şeyi, yeri. Öyle diyor ya, Cumhur İttifakı'nın yeri.
Evet, evet.
Ben, arkadaş ben Millet İttifakı'nın herhangi bir faaliyetine de gidiyorum.
Ben memleketim için kim iyi yaparsa başım üstüne taşırım ya.
Yani T C G Anadolu'yu gidip gezmek niye abes olsun ki? Çok da güzel görüntüler vardı. Ee, Sarayburnu'na geldiği ilk günden beri bitmedi yani. Hani yüzlerce, milyonlarca insan orada gitti, gördü, görüntülerini izlediler. Ee, ama işte burada abi seni farklı kılan da biraz o. Sen çünkü işte Teknofest'te de gidiyorsun. Savunma Sanayi Fuarı'nın da başından sonuna kadar oradasın. Yani herhalde bir fuarda dokunmadığın bir e, teknoloji kalmıyor senin.
Ben ben sivil ürünlere de gidiyorum. Ben sivil üreten, teknoloji üreten şirketlere de gidiyorum.
Ya o programların çok güzel zaten. Hani
Ben hepsine gidip orada görmeye çalışıyorum.
Mete Yarar YouTube kanalında var. O programlar umarım devam eder. Şimdi yeni bir anlaşma var herhalde e, YouTube'la alakalı. O programlar <laughs> muhatabına duyurulur.
Bilmiyorum, bakacağız. <laughs> Bakacağız daha <laughs> diyormuşum, bakacağız diyor.
O programlar gerçekten ayrı. Yani hani çok bütün işte savunma sanayi fuarları var, özel şirketler var. Hepsiyle alakalı bilmediğimiz bütün detayları orada görebiliyoruz. Direkt muhatapları anlatıyor.
E, çünkü bakın şöyle bir yanlış inanış var. Aziz, sen de görüyorsun bunu. Savunma sanayi teknolojisi diye bir teknoloji yok arkadaşlar. Yanlış bilgi bu. Türkiye'de teknolojik bir devrim olmasaydı savunma sanayi bu kadar sıçrama yapamazdı. Yani siz bir makine, bir şey ürettireceksiniz. Size küçük bir veri vereyim. Çok ilginç bir veri. Türkiye yarın sabahleyin bütün uçaklarını yaptırmaya kalksa, yarın sabah dese ki ben yüz tane şey yapacağım. F on altı, yeni F on altıyı ben yapacağım. Yani F on altı benzeri. Kaanları yapacağım dese, sana şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki bütün C N C makinelerini çalıştırması gerekiyor, biliyor musun? Türkiye'deki bütün C N C makinalarının tamamının onlara çalışması lazım.
Bütün hepsi. Ki o ortaya çıksın.
Yapabilirsiniz. O kadar zor ki. Bazen bir tane, bir tane ürün aylarca çalışarak e, bir tane ürün çıkartıyorsun. İnce işlilikte. Aylarca çalışıyor. Bir tane koca makine. Makinenin değeri yaklaşık bir buçuk milyon dolar. Bir buçuk milyon dolar.
İnanılmaz seviyeler yani.
Senin altyapın ol- olmasa böyle şeylere falan kalkamazsın. Şu anda Türkiye'nin e, makine parkı Avrupa'nın İtalya'dan sonraki ikinci parkı. İtalya'yı yakaladık. Yakalamak üzereyiz. İspanya, İspanya çoktan geçtik. Siz bunu görmezseniz, bunu da göremezsiniz arkadaş. Yani şey diyor, Türkiye zırhlı araç yapıyor. Ha çok kolaydı zırhlı araç. Şeyleri birleştiriyorsun, tankları birleştiriyorsun. Onlara da bir kaynak atıyorsun.
Yapboz gibi aynen.
Ha araya da kaynak atıyorsun. Al arkadaş sana tank yaptım. Böyle mi zannediyorsunuz yani? Uçak yaparken uçakların parçalarını birbirine yapıştırıyorsun. Uçak yapıp uçuruyorsun, öyle mi? Bak bazı uçak parçaları diyorum. İddialı olanları söylüyorum. İddialı olanlar aylarca bir makine bağlı kalıyor yalnızca ona.
Test ediliyor, bakılıyor, ediliyor, deniyor, yanılıyor.
E başka bir şey söyleyeyim sana. O füzelerin şeyleri var, hani fırlatıldığı mekanizma var. Onlar çok hafif olması lazım ama işte e, çok da değerli bir malzemeden yapılıyor.
Geçen gün birisi için baktım, su konuştururken. Yaklaşık üç yüz kiloluk bir üründen otuz kiloya indiriyorlar onu. Yapa, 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 yapa. üç yüz kiloluk bir üründen otuz kiloluk bir parçaya indiriyorlar. Elemede. iki yüz, iki yüz küsür kilosu atık.
Ya bu seviyelerden bahsediyoruz. Yani Türkiye bunu başardı. Yani bu sistemi yaptıktan sonra bunu da defalarca, defaatle dile getirdin sen daha önce konferanslarda.
Zaten o yüzden başka ürünler de yapabilmeye aşamasına geçtik.
Evet.
Bir anda hızlı tren yapıyorsun. Çünkü uçak yapabilen bir ülke hızlı tren çok rahat yapar. Tamam mı? Yani sen motor yapıyorsan bir anda tank motoru yapmaya başlıyorsun. Çünkü uçak motoru yapmak zaten işin en zor kısmı.
Silsile şeklinde devam ediyor.
Aynen. Şimdi o piramidin aşağısı sağlandı, yukarı doğru canavar gibi gidiyor. Ben ülke, ülkemin geleceğinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Ben tek üzüldüğüm şey ne biliyor musun? Bu kadar olumsuzluğun pompalandığı, pompalanmasını bir türlü kaldıramıyorum. Evet, bu ülkenin bir sürü hatası var. Demokratik hatalarımız var, siyasi hatalarımız var, ekonomik hatalarımız var.
Evet.
Ee, işte ne diyeyim, gelir dağılımında eşitsizliğimiz var. Bunların her birini tartışalım arkadaşlar. Ama ülkeden umudumuzu kesmeyelim. Bu ülkeyi, bu ülkeyle ilgili e, diyorsanız ki ben işte bu ülkenin bir neferiyim diyorsanız bu ülkeden vazgeçmeyeceksiniz. Her türlü şeyi konuşabileceğiz. Bak, her türlü konuyu konuşabileceğiz. Bizim hatamız şu. Biz yapılmayanı konuşmuyoruz. Biz yapanı dövüyoruz. Biz petrol bulanı dövüyoruz.
Ve bu, bu huyumuzdan da vazgeçmiyoruz yani.
Biz te- teknoloji yapanı dövüyoruz. Abi sen yapmayanı dövsene. Yapmayanı dövsene. İyi niyetliysen mesela çalışmayan belediye başkanı döv. Değil mi? Ne yapıyorsun? Belediye başkanı çok popülerse dayak yemeye başlıyor. Veya çok önemli bir iş adamı çıkıyor. Bir şeyler yapmaya başlıyor. Bizi rahatsız ediyor arkadaş. Niye rahatsız ediyor ya? Helal olsun diyorum ben ya.
Bu bir huy. Ya çevremizde arkadaşımız da bir başarılı bir şey yaptığı zaman bunu biz kabullenemiyoruz.
Ama memleket öyle olmalı. Bence memleket de oraya doğru gidecek inşallah. Ama çok kötü bir yedi seneye giriyoruz.
Evet, programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Başa dönecek olursak iki bin yirmi dörtte dünyayı neler bekliyor diyelim. Böyle kısa bir cevapla da yavaş yavaş bitirelim.
Ee, valla iki bin yirmi üçte yaşadık. Mesela pandemi döneminde bundan daha büyük felaket olmaz diyorduk, tamam mı?
Evet, bittik diyorduk yani. Yani biz nasıl çıkacağız bu işin içinden diyorduk.
Çıkacak diyorduk. Sonra arkasından tedarik krizini yaşadık. Hatırlıyor musunuz? Dünyada bir enflasyon krizini yaşadık.
Araçlar gelmedi, gitmedi.
Sonra, sonra bu bitti derken bir anda e, Ukrayna-Rusya savaşı çıktı. Tam o bitiyor falan derken o devam ediyor.
Enerji krizi.
Arkasından bir de üstüne üstlük ne devam ediyor? Burası devam ediyor. Arkadaşlar şu anda yakın coğrafyamızda süren savaşları sayayım mı size? Rusya, Ukrayna. Gürcistan hala devam ediyor gerilim. Tamam mı? Azerbaycan, Ermenistan, İran, Irak, Suriye, Lübnan, Devam edeyim mi daha?
Ermenistan. Patlamaya hazır bomba.
İsrail,
Ve Gazze.
Mısır her an patlamaya hazır. Yanına koy Libya'yı. Bak devam ediyorum hala. Buradan bitiyor bu iş. Yok. E bunun bir de uzak doğusu var. Uzak doğusu, uzak doğu şu anda hani vardır ya böyle e, volkan patlamadan önce duman çıkartmaya başlar. Şu anda şu anda duman çıkıyor.
O seviyede şu an.
Duman çıkıyor şu an. Her an patlayabilir. Ve patlamak için de en uygun zaman için için. Çünkü dünyada e, bugün Belçikalılar bir şey söylemiş. Belçika eski Kara Kuvvetleri Komutanı diyor ki Avrupa'da diyor bir savaş çıksa diyor iki gün sonra taş atmaya başlarız diyor. Elimizde hiç mühimmat, mühimmat kalmadı diyor.
Bunu Belçika eski karakol.
Kara Kuvvetleri Komutanı, Kuvvetleri Komutanı bütün Avrupa için söylüyor şu anda. Avrupa bir savaşa girse diyor, iş üç gün sonra taş atmaya başlayacağız diyor. Stoklarını bitirdiler çünkü.
Çünkü onlar da Ukrayna'ya e, stoklar nasıl bitti peki?
E çünkü hep Ukrayna'ya gönderdiler.
Değil mi?
Ve yeni üretemediler. E çünkü dünyada belli malzemeleri üreten belli firmalar var. Mesela Türkiye öyle değil. Türkiye bütün şu anda bütün mühimmatlarını kendi üretiyor.
Bu da şu mu demek oluyor? Yani iki bin yirmi dörtte bu coğrafyaya baktığımızda e, bu savaşı görebilecek miyiz biz? Büyük bir savaş görebilecek miyiz? E, ya da nasıl şekil, nasıl şey?
Ee, savaşların dozları artmaya başlayacak.
Heh.
Dozları artmaya başlayacak. Tabii savaş deyince bakın hala konvansiyonel savaş, konvansiyonel savaş gözüküyorsunuz ama asimetrik savaş öyle değil.
Yıllarla süre gelen bir durum.
E, ambargo ile başlıyor. Abluka ile devam ediyor. Arkasından iç karışıklıklar. Sonra darbeler. Arkasından işte ekonomik krizler. Bunlar da artık savaş gibi etkileri var. Çünkü dünya global bir köy haline geldi.
Hiçbir farkı yok, evet.
Yani bugün Çin yarın sabahleyin e, bölgede herhangi bir e, olay yapsa buna müdahale edecek olan hangi ülke var? Hiç kimse müdahale edemez.
Yani Amerika Amerika müdahale etse zaten bitti.
Hiç kimse müdahale edemez.
Şartelleri kapat.
Hiç kimse. Ancak mühimmat gönderir, malzeme gönderir ve diğerlerini gönderir. Başka hiçbir şey yapamaz. Dünyanın e, baş edemediğini hissettiğinizde bölgesel sorunlar halledilebileceklerine inanan kişiler tarafından tam fırsat olarak değerlendirilirler. Venezuela'nın hemen yakındaki komşusuna saldırması gibi. Niye? Çünkü konjonktür ona müsait.
Fırsat.
Fırsat. Herkes fırsat olarak görür ve o fırsatta geçmiş bakiyeler bir anda önünüze hesap olarak gelir.
Öyle bir döneme giriyoruz.
Öyle bir döneme giriyoruz. İnşallah Türkiye bu konuda e, bu yaptığı faaliyetlerle ülkesini de, vatandaşlarını da, çevresine de o diyoruz ya yurtta sulh, cihanda sulhu çok rahat bir şekilde aksettirir.
Yani siyasi çekişmeleri bir yana bırakarak göğsümüzü gere gere şunu söylemeliyiz ki
Ya siyasi çekişme olsun ya. Yani ben şunu söylemem ki muhalefet yolsuzlukla mücadele etsin, liyakatsizlikle mücadele etsin, hukuksuzlukla mücadele etsin arkadaş.
Hatta muhalefet bunu yaparak bu ülkeyi kazandırabilir. Döveni dövmesin diyorum, yapanı dövmesin diyorum. Yani petrol buldu diye kavga etmesin ya. Ben böyle bir şey istemiyorum arkadaş. Bana yolsuzluk dosyasıyla gelsin, ben de arkasına dizileyim arkadaş. Hukuksuz da gelsin arkasına dizileyim. Ya petrol bulduğunda dalga geçmek ne demek ya? Ya biz Türkiye'yle beraber gittik, bütün tesisleri beraber gezdik. O insanların o çalışmasını nasıl yok sayıyorsunuz ya?
Yok sayarsın. Onların psikolojisi de çok ciddi etkileniyor bu durumdan muhtemelen.
Neyse.
Bu kadar basit. Ee, teşekkür ediyorum.
Yolun açık olsun diyorum. Kanalınızın da yolu açık olsun.
Hoş geldin.
Eyvallah.
Ee, gerçekten çok mutlu ettin beni. Yine ufkumuzu açtın.
Eyvallah.
Yani şu bilmiyorum kaç dakika oldu ama nasıl geçtin yine anlamadım. E, kamera önünde böyle oluyor, arkasında da böyle oluyor.
Eyvallah.
Seninle muhabbet etmek çok ayrı bir keyif.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
E, bir yandan da çok eğlenceli de bir kişiliğim var aslında. Burada hep ciddi konuları konuşuyoruz ama <laughs> aslında bir günde öyle bir eğlenceli program, Türker, ben, sen üçümüz şöyle güzel eğlenceli bir program yapsak.
Ya şöyle bir şey var. İşin kötü tarafı ne biliyor musun? Normalde birçok konuyu beraber tartışırken gülmeyi çok seviyorum. Tam gülmeye başlıyorum. Bir sahne gözüm önüne geliyor. Bir şey beni durduruyor biliyor musun son zamanlarda? Şeyim kaçtı. Tadım kaçtı.
Evet, hepimizin keyfi kaçtı.
Yani e, bir tane çocuğun e, görüntüsü önüme geliyor. E, bir de e, torun sahibi olunca biraz daha şey oldum galiba ya. Daha da duygusallaştım.
Allah bağışlasın.
Yani iyice duygusallaştım. Dedeye bağladım galiba, öyle diyeyim. E, çocuklara karşı çok severim zaten. Çocukları çok severim. Ama çocukların üzüldüğünün bir fotoğraf karesi benim önüme geldiğinde ben dayanamıyorum. Tadım kaçtı. Çok gülmenin onlara karşı haksızlık olduğunu düşünmeye başladım biliyor musun? Mesela arkadaşlar hadi gelin bu akşam bir yere gidip bir müzik dinleyelim diyemiyorum. Kendimi suçlu hissediyorum biliyor musun? İnşallah kıracağım ben de bu şeyi. Eyvallah.
İnşallah e, bu tür işte üzüntüler de bir an önce yok olur diyelim.
İnşallah.
Temennimizi dile getirelim. Efendim Gündem Özel'deydiniz. Çok değerli bir konuğumuz Mete Yarar'la birlikteydiniz. Gerçekten çok güzel bir program oldu. Siz de yorumlarınızla lütfen katkınızı sağlayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.